Gidiyorum dedin ya bana. Bakamıyorum sol yanıma. Kalmadı mecalim. Kalmadı hevesim. Git hadi. Öyle bir git ki al her şeyini benden. Kalmasın omuzumda kokun. Kalmasın elimde o yumuşacık ellerin. Unutma hiçbir şeyini benden. Unutma ki onu da almak için geri dönme. Git. Şimdi tam zamanı gitmenin. Bu mevsim çok sıcak. Sen git ki ıslansın tüm vücudum senin için akan gözyaşlarımla. Git. Git işte. Ben yokum diyorsun ya bana. Söylesene. Geçen günleri unutmak kolay mı? Seni bırakmak kolay mı? Almıştın hani her şeyini. Söylesene. Neden mis gibi kokar kokun burnuma? Sen kalmayı beceremedin. Ben nasıl unutayım? Git şimdi. Bakma arkana. Bakma bana. Ne bir tebessüm bırak, ne de bir umut. Bırak beni. Bırak bu uçurumun kenarında. Git. Git artık. Beni bana bırak.